dinleyen taraf olduk ama bugün biz sorunlarımızın dinlenmesini istiyoruz ilk defa. Atanamayan işsiz psikologların sesini duyurmak adına bugün buradayız biz. İşsiz diyorum çünkü bizler dizilerde, filmlerde göründüğü gibi mutlu, kaygısız, sırça köşklerimizde
Arkadaşlar yayın tekrarını dediğim gibi bizden önce YouTube'a yükleyen arkadaşlar var. Onları geçen hafta uyardık, dinlemediler, telifledik.
Beyinsel problemlerim var.
Bu problem tekrar yaşanmasın diye yayın tekrarı kapalı.
Sağlıklı değilim yani kesinlikle.
Yarın sabah YouTube'a yüklenmiş halde YouTube kanalından izleyebilirsiniz eğer kaçırdıysanız programı.
Bu problem tekrar yaşansın, kanallarını kapattıralım.
oturan
Nasıl fikir?
Yani zaten ben direkt telif attım. Hiç şey yapmadım yani. Mail falan. Çünkü program içerisinde 3 kere uyarıyorum. Arkadaşlar YouTube'a bizden önce atmayın. YouTube'a bizden önce atmayın. YouTube'a bizden önce atmayın. Buna rağmen atmış. Ben de direkt telifi bastım yani, ihtarı.
psikologlar değiliz hiç. Son verilerle 120 bin mezun sayısına ulaşmış fakat mezun sayısıyla orantılı istihdam sağlanmadığı için kamuya 85 puanlarımızla atanma umudumuzu yitirmiş, kimimiz Sağlık Bakanlığı'nda açılan az sayıdaki kontenjanlardan kaynaklı psikolog kontenjanı yerine alakasız çok farklı kadrolara başvururken, kimimiz özel sektörün görev tanımımız dışında iş yüküne mecbur bırakılan kendi alanında iş bulamayan psikologları. Son dönemde yaşanan deprem felaketi, gün geçtikçe artan kadın
Ya bir durdurur musun? Ben bir şey demek
Tabii.
cinayetleri,
istiyorum ya.
Hı.
Ben buna çok kendi meselesi için gelenlere harbi tilt oluyorum burada ha.
<clears throat> Ya onlar da burayı bir platform gibi görüyorlar.
Onu açık söyleyeceğim. Bak yanlış abi, yanlış.
Yani
Ben buraya Sinan Oğan'ı tanımaya çalışıyorum. Çok da sikimdeydi psikologlar yani.
<laughs> ya öyle de demedi.
Böyle geliyor işte. Bana ne abi, direkt böyle diyeceğim ya. Allah Allah, geliyor mesela bir tanesi. Efendim ben Aydın'ın bilmem ne ilçesinden geliyorum. İncir satamıyoruz. Ya bana ne amına koyayım. Ben buraya Sinan Oğan'ı tanımaya geldim. Salsana beni. Bana ne senin kişisel ya da bir bölgeye ait bir şey. Bu daha genel bir şey yani. Sal baba ya.
Ya işte insanlar da işte burayı şey gibi görüyor.
Aynen, bir tek siz işsizdiniz.
Sesimizi duyurabileceğimiz bir platform gibi görüyorlar. O yüzden her programda yaşanıyor bu yani.
Çok yanlış abi ya. Ben olsam bunları Final Cut'ta koymam ki daha fazla gelmesin bunlar. Harbi koymam yani.
antidepresan kullanımı, istismar olayları, intihar haberleri, madde ve bağımlılığı ve benzeri sorunların da sebep olduğu bunalım hali psikolojik desteğe ne kadar ihtiyaç olduğunu ülkemizde doğruluyor aslında. Fakat gözlenen bu ihtiyaca rağmen alım inanılmaz derecede yetersiz. Örneğin Sağlık Bakanlığı'nın son 8 yılda istihdam sağladığı psikolog sayısı 1867. Son 85 binlik alımda sadece 500 psikolog alındı. 85 binlik sağlıkçı alımında. Bu sayı şu an ülkecek içinde bulunduğumuz süreç için oldukça yetersiz. Bu kanıtlı bir şey yani, gözle görülüyor. Biz psikologlar ruh sağlığının en az beden sağlığı kadar önemli olduğunu altını çiziyoruz. Psikolojik desteğin ulaşılabilir ve sürdürülebilir olmasını şu dönemde daha büyük psikolojik sorunların önüne geçmek için gerekli olduğunu düşünüyoruz.
500 bin psikolog atansın.
Bu sebeple Sinan Bey'den psikologlara en az 15 bin atama sözünü, bunun yanında Sağlık Bakanlığı, Adalet Bakanlığı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndaki istihdamın arttırılmasını istiyoruz. Bu konudaki projelerinizi de merak ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Muhtar yardımcılığı verilecek sana güzelim.
Aslına bakarsanız hanımefendinin
Muhtar yardımcılığı.
Bu konuda bir de yani projesi olamaz abi. Şimdi şöyle spesifik bir mesele psikolog ataması. Cumhurbaşkanı oturup da psikolog atamaları üzerine çalışmamıştır. Hani bununla alakalı bir proje olacaksa bile muhtemelen sallıyorum işte. Cumhurbaşkanı seçilir herhangi bir aday. İşte yönetir, bakanını atar, bakan alt tarafta işte görevli görevlendirir, araştırma yapılır, şu olur, bu olur. Ondan sonra onlar oradan geri dönüş sağlarlar. Cumhurbaşkanı adayı ne bilsin psikolog mu atayacağız 3000 mi 5000 mi yani.
yapmaya çalıştığı şey bir ses duyurma çabasıydı. Öyle değil mi sorudan ziyade? Çok tabii ki soru da var içinde elbette ama çok da faydalı bir şey yapıyorsunuz.
Yo, soru da var.
Çünkü bugüne kadar bu program o kadar çok izlendi ki siyasiler tarafından özellikle o kadar çok izlendi ki inanır mısınız bir genç kız arkadaşımız yurda gidemiyorum yol karanlık dedi. Program yayınlandıktan bir saat sonra yola ışık döşedi belediye. Kocaeli Belediyesi. Bir arkadaşımız çıktı. <laughs> Gerçekten öyle. Bir arkadaşımız yurt bulamıyorum ben Türkiye yüzüncüsüyüm yurt bulamıyorum dedi.
Fener attı mı?
Program yayınlandıktan yarım saat sonra çocuğa 600 tane yurt buldular.
Geçmiş olsun.
Elbette keşke böyle olmasa. Keşke böyle çok izlenen programlarda siz konuşuyorsunuz ve çok karşılık buluyor diye yardım etmeseler de hep gündemlerinde olsa ama çok faydalı bir şey yapıyorsunuz. Ve ne zaman yapıyorlar bunu biliyor musunuz siyasilerimiz? Sen bir şikayeti dile getirdiğinde salon çok alkışlarsa hemen yapıyorlar.
Lütfen alkışlar mısınız?
O yüzden alkışlayalım.
<laughs>
Buyurun efendim siz de tabii.
Şimdi çok kısa cevaplayacağım. Türkiye'de bilgisi olan var mı arkadaşlar, ben bilmiyorum. Kaç tane okul var? 81 bin. Emin misiniz? Tamam, yani varsayalım 81 bin. Her okula bir tane psikolog atasak 81 bin tane psikolog iş buldu demektir.
Adam hayatı boyunca bu anı mı bekliyordu lan?
Her hastaneye bir tane
<laughs> Harbiden değil mi? Ezberlemiş bu bilgiyi.
Abi hayatı boyunca bu anı bekliyordu. Kader onu bunun için şey yaptı, anladın mı? Seçti bunun için.
This is my moment to shine dedi abi.
Bütün ömrü bununla geçti. Bütün ömrü. Hatta orucu tuttu. Konuşmama orucu. Sadece 81 bin cevabı veriyordu herkese. Sırf bu an için. Şu an özgürleşti.
Eğer şampiyon olamazsak ve seçimde kaybedersek <laughs> Cavs'ı vuracağım demiş Oğuz. Oğuz gol demiş, 300 bit göndermiş, eyvallah. Efsane Black abi eyvallah ama şu an o videoyu izleyemeyiz zaten. Bu programı bitirmemiz gerekiyor.
atasak ki ihtiyaç sahibi.
Bittikten sonra bakalım inşallah.
Her hapishaneye bir adalet kurumuna bir tane atasak. Dolayısıyla bu tür kurumsal yerlerin her birinde bir psikolog zaten olmalı. Yani bu işin aslında çözümü çok kolay.
Öyle mi?
Son dönemlerde sanırım her haneye bir psikolog atanmalı. Kıymetinizi <laughs> bileceklerdir diye umuyorum.
Aynen. <laughs> Tamam.
Aslında bizim 2015 yılında aldığımız böyle bir sözümüz vardı.
Abi Cipralex'i zaten yakında şebeke suyundan verecekler Cipralex'i.
İçin amına koyayım diyecekler. Öyle bir arttık yani ülkedeki antidepresan kullanımı alarm seviyede.
<laughs> Ne psikolog ne psikiyatr hiçbir şeye gerekmeyecek yani direkt musluktan için.
Abi alarm seviyede bu arada. Gerçekten alarm seviyede.
Evet.
Bu Avrupa'da bununla ilgili sırf Türkiye'deki antidepresan ve sakinleştirici, bu antidepresan neyse sakinleştirici kullanımıyla ilgili Almanya'da yazılan paper'lar var.
Bir faydası olmuyor, boşuna konuşuyoruz ya.
Anasının amı seviyedeyiz gerçekten.
Boşuna konuşmuyoruz.
Çünkü gerçekten dünyanın en sinirli, en asabi, en psikolojisi bozuk ülkesi olduk biz arkadaşlar.
Ya hayır, kesinlikle boşuna konuşuyoruz.
Psikologlar ilaç yazamaz. Cipralex için ilaç yazılmasına gerek yok dostum. Kendisi şeysiz, reçetesiz. Buyurunuz efendim.
Sağlık Bakanlığı'ndan ama 2023 yılındayız.
15 Mayıs'ı bekleyin. 15 Mayıs'ı bekleyin.
15 Mayıs'ta umarım hepimiz size gelmeyiz.
<laughs>